Sen anneme bakma. Ne dediğini bilmiyor. Arzu ne yapıyorsun?
Ha, özel numara. Kimin aradığını tahmin etmek hiç de zor değil. Al. Al al. Ben çıkıyorum. Siz özel konuşursunuz.
Efendim Özlem.
Sizin derdiniz ne Allah aşkına? Ha?
Yo, bir derdim yok. Bence sen de büyütme istersen. Mahir senin kocan. Madem affettin, o halde salonda yatması için bir neden yok.
Ha benim kararlarımı da siz alıyorsunuz artık, öyle mi?
Ay vallahi haklısın, ayıp ettim, hiç düşünemedim. Bıraksaydım da Mahir burada böylece yatarken Rıza Bey görseydi de... Ay o zaman ne derdin çok merak ettim. <laughs> Rıza barındırır mı karısının odasına bile almadığı adamı? Hoş bana kalsa ben oğlumun arkasında dururum ama iş bana kalmıyor. Madem bir iş yaptın o zaman adam akıllı yap.
Keşke oğlunuzla konuşsanız benim yerime. Yukarıda hala Özlem'le konuşuyor.
Ha, o benim sorunum değil. O senin sorunun. Ben oğlumun nerede kimle mutlu olduğuna bakarım.
Ben çıkıyorum. Biraz yürüyeceğim.
Bak adamı odana almazsan böyle kaçar işte. Ha bu, bu arada Rıza dediğin adam benim kocam ayol. Bir olmaz, iki olmaz ama üçüncü de benim dediğim olur. Ayağını denk al. Gelin hanım. <laughs>